Önerge üzerinde söz isteyen Mersin Milletvekili Hüseyin Çakmak. Çamak. Buyurun Sayın Çamak.
Evet başkanım. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Cumhuriyet Halk Partisi önergesi üzerine söz aldım. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sanırım kendi yarattığı mağduriyetleri kaldırma vaatleriyle oy alan bir iktidar örneğine dünyada pek nadir rastlanır. İşte bizim memleketimiz böyle istisnai bir iktidara sahip. Yine de hatanın neresinden dönülse kârdır diyerek en azından bu yarattıkları mağduriyetleri giderme çabasını olumlu bir gelişme olarak kabul ediyoruz. Bu açıdan çalışan emeklilerin kesintilerinin kaldırılması ve asgari ücret artışı gibi Cumhuriyet Halk Partisi'nin seçim beyannamesinde de öngörülen değişiklikleri iktidarın uygulamasını memleketimize bir faydamız olarak düşünüyoruz. Öte yandan madalyonun öteki tarafı ise tam anlamıyla içler acısı. İktidar bu zamların faturasını kendi geçimini zar zor sağlayan sıradan vatandaşlara kesiyor. Bilindiği gibi asgari ücretin tavan ücretinin %34,5'u oranında prim uygulanmakta. Asgari ücrete yapılan son değişiklikten sonra bu prim ücretleri de yaklaşık %30 oranında zamlandı. Örneğin eskiden taban prim ücreti olarak 444 lira prim ödeyen kişiler 1 Ocak itibariyle 568 lira ödemek zorundalar. Şimdi iktidara soruyorum. Peki vatandaş acaba bunu ödeyebilecek durumda mı? 1 Ocak öncesine göre gelir düzeylerinde gerekli iyileşmeleri yapmadan vatandaştan nasıl bu kadar astronomik artışları ödemesini bekliyorsunuz? Cidden çok merak ediyorum. 31 Aralık 2015 ile 1 Ocak 2016 arasında bir günde ne oldu da herkesi bir anda heybesini dolduran karunlardan sandınız? Vatandaş isyanda. Prim borçları 60 günü geçerse vatandaşın tüm sağlık hakları ellerinden alınıyor. Bu asla kabul edilebilir bir durum değil. Ayrıca biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak genel sağlık sigortası denilen işsiz evlat vergisinden yaklaşık 7 milyon mağdurun 9 milyar lirayı aşan borçlandırmalarının silineceğini de seçim beyannamemizde belirtmiştik.
1 Kasım seçimlerinden önce mevcut iktidar da bunun ne denli büyük bir hata olduğunu 7 Haziran sonuçlarından anlamış olacak ki Cumhuriyet Halk Partisi'nden isabetli feyizler alarak 1 Kasım seçimlerinden önce bizzat Başbakan bu genel sağlık sigortası borçlarının silineceğini vaat etmiştir. Sayın Davutoğlu seçimlerden önce Üsküdar'da bir kafede bir grup üniversite öğrencisiyle buluşmasında GSS'den ötürü biriken borçların silineceğine dair kullandığı ifadeler aynen şöyle. Borç sıkıntısı içinde strese girmeyin sevgili gençler. 1 Kasım'dan sonra ilk işimiz bütün o borçları silmek olacak. Oysa bu 5510 sayılı kanunun 67. maddesinde yapılan değişikliklerden anlıyoruz ki bu mağdur gençlerin GSS prim borçları tam olarak silinmiyor. Lise veya üniversiteyi bitirenlerin GSS giderleri sadece 2 yıl süreyle devlet desteğiyle ödenmesi kararlaştırılıyor. Bu borçlar silinmediği gibi asgari ücrete gelen zamlarla beraber Ocak ayı itibariyle %30 oranında zamlanmış bir şekilde artmaya devam ediyor. Buna göre geçen yıl ayda 50 lira borçlandırılanlar 65 lira, 152 lira borçlandırılanlar 197 lira, 305 lira ödeyenler ise 395 lira ödemek zorundalar. Gelir testi yaptırmayan veya yaptırsa bile ödeyemeyen vatandaşların yıllarca faydalanmadıkları sağlık hizmetlerinden ötürü borçlandırmanın nasıl bir mantığın ürünü olduğunu anlamaktan güçlük çekiyoruz. Bir devlet düşünün ki istihdamını sağlayamadığı vatandaşlarını zaten yük olmak zorunda kaldıkları ailelerinin gelir düzeyine göre borçlandırıp bu sürede faydalandırmadığı sağlık hizmetlerinin parasını ödetmek için ne yap, ne et, ailenin maddi durumuna göre bana şu kadar para bul getir diyebiliyor. İşsiz kalan vatandaşın sığındığı ailesine ikinci kez mahcup olmasından başka bir anlam ifade etmeyen böyle bir uygulama acilen zorunlu olmaktan çıkarılmalıdır. Devletimiz milyonlarca Suriyeli mülteciye uyguladığı gibi insan hakkı olan sağlık hizmetini kendi halkına da ücretsiz sunmalıdır. Özellikle GSS konusundaki haksızlıkların düzeltilmemesi nedeniyle halen ciddi eksiklikler olmasına rağmen ilgili maddelerde az da olsa bir iyileşme olmasından ötürü Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu yasal